Trabzonlular kuymak, Rizelilerse muhlama diyor efendim. Ekibimiz Karadeniz mutfağının damak çatlatan o lezzetini Rize'de bulutların üzerinde pişirdi.
Fazla pişirdin mi peyniri içinde kayboluyor.
Kokusu vallahi iştahımı açtı.
Çok güzel. Very good.
Mis gibi tereyağı bakır tavada eritiliyor. Mısır unu, birazcık sıcak su ve kolot peyniri de eklenince işte o benzersiz lezzet muhlama ortaya çıkıyor.
Önemli olan un hiç çiğ olmayacak. Tereyağı ile iyice pembeleşene kadar kavrulacak unu.
Huser Yaylası'na gidiyoruz.
Yolculuğumuz zor. 4x4 araç olmuyorsa gidemiyorsunuz.
Zorlu yolculuk bitti. Huser Yaylası'nda ekibimizi eşsiz bir manzara karşıladı.
Gelsin bu manzarayla görsünler yani.
Kendimi şu anda bir tablonun içinde gibi hissediyorum. Hatta cennette. Arkamda Kaçkar Dağları, sisler, ormanlar ve tarif edilemeyecek güzellikte de bir hava. Fethiye ablacığım, Karadenizliler kahvaltıda ne yiyor şimdi bana sayabilir misin?
Yağ, bal, köy peyniri, ahududu reçeli, kaymak. O misir ekmeği. Bu da ketemiz.
Tulumumuz var, mis gibi yöresel kahvaltımız da var. Şimdi tek eksiğimiz muhlama.
Yayla yağıyla bir de kolot peyniriyle oluyor. Birazcık su koydum.
Peyniri yumuşatıyor mu bu sıcak su?
Evet, peynirini yumuşatıyor. Kavrulmuş misir unu koydum 2 kaşık.
Burada da mis gibi tereyağımız kaynıyor.
Evet, yağını iyice pembeleştireceğiz.
Peynir, sıcak su ve mısır unu üçlüsü kızarmış tereyağıyla buluşuyor.
Şunun sünmesi yeterli oluyor. Fazla pişirdin mi peyniri içinde kayboluyor.
Yani ağza o peynirin gelmesi gerekiyor.
Evet, yemeğe hazır.
Şimdi kokusuyla baş döndüren muhlamamız hazır. Bakalım nereye kadar uzayacak? Gidiyor bu da. O kadar anlattık, bekledik. Mis gibi de kokuyor. Bir tadına bakmayalım mı? Bakalım. Bakalım Hollandalı misafirimiz ne düşünecek?
It made me think a little.
İsviçre'deki peynir fondüsüne benziyor. Ama bence bu çok daha iyi.